TÜRKPA ruhu son derece önemli. Ee, ortak bir duygudaşlık oluşturmaya çalışıyor. Ee, ama e, burada tam e, istenilen anlamda da bir duygudaşlık e, olmadığı noktasında bir ufak eleştirim olacak. E, çünkü e, dün de biliyorsunuz e, on beş Mayıs'tı ve e, şu anda dünyada yaşanan bir soykırım var. E, on beş Mayıs Nekbe, İsrail'in kuruluşu büyük bir felaketti. Türk Meclisi'nde e, de bu lanetlendi. Ve fakat e, bu konuda Türk devletleri arasında ortak bir mutabakat, ortak bir duygu hali ben göremiyorum. Ee, Sayın Haydar Aliyev'in bir ülküsü vardı. İki devlet, bir millet, önemli bir e, ideal. Ee, bu konuda e, İsrail'le ilgili bu konuda ben bunun gerçekleşmediğini görüyorum şahsen. Ee, Türkiye'de tüm millet İsrail'in Gazze'de yaptığı ve şu an işte yetmiş yedinci yılını idrak ettiğimiz bu soykırım nedeniyle öfkeli ve Türkiye'de farklı her kesimden insan bu vahşete ve soykırıma karşı tepkili. Ee, ancak e, Azerbaycan'ın e, politikasını bir miktar eleştirmek istiyorum.